Merhaba Saniye Hanım.
Merhaba Kadir Bey, hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Merhabalar Zehra Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, iyiyiz hocam. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de sizi gördüm, daha iyi oldum, daha güzel hissettim.
Biz de öyle, karşılıklı. Hocam, bizim Toprak'ın yalan söylediğini fark ettik.
Hmm. Toprak on bir yaşındaydı değil mi?
Evet.
Evet, on bir yaşında. Peki e, yalanı aslında değerlendirirken bazı kriterlerimiz var. Örneğin Toprak ne zaman yalan söylemeye başladı? En çok kime yalan söylüyor ve hangi konularda yalan söylüyor? Bunların cevabını bana verirseniz çok sevinirim. Mesela ne zamandan beri bu davranışın farkındasınız?
Yani şöyle böyle iki haftadır farkındayız.
Peki hangi konularda yalan söylediğini fark ettiniz?
Küçük şeyler. Ödevini yapmadığı halde yaptım diyor. Yüzünü yıkamadığı halde yıkadım diyor.
Evet, peki kime söylüyor bu yalanı? Size mi söylüyor yoksa Zehra Hanım size mi söylüyor?
Daha çok babasına söylüyor.
O zaman burada durup düşünmemiz gereken nokta şu. Acaba çocuğumuzla iletişim kurarken nasıl bir tutum içerisindeyiz? Çocuğumuzu acaba yargılayıcı, cezalandırıcı bir şekilde davranıyoruz da çocuk da bizden korktuğu için mi bize yalan söylüyor acaba? Örneğin ödevi konusunda babasına yalan söyleyen ama annesine yalan söylemeyen bir çocuk söz konusuysa o zaman benim ilk aklıma gelen soru şu olur. Acaba baba çocuk ödev yapmadığı zaman çocuğu cezalandırıyor mu? Ceza demek illaki televizyon izlemeyeceksin, odandan çıkma demek değil. Çocuğa sesimizi yükselttiğimizde, çocuğa bağırdığımızda da aslında çocuğa bir ceza vermiş oluyoruz. Toprak on bir yaşında, yani ergenliğe adım adım yaklaşmış, o bir önergen ve dolayısıyla kendisini bir ispat çabasında. Karşıdaki kişi ona sesini yükselttiğinde kendisini iyi hissetmiyor. Çünkü bir birey olma savaşı veriyor ve bu birey olma savaşında kendisini kanıtlamak için bazı konularda kendisini yetersiz ya da eksik gibi göstermek istemiyor. O nedenle yapmadığı bir şeye yaptım, olmayan bir şeye oldu diyebiliyor. Bu noktada sizin tutumlarınız son derece önemli. Kadir Bey, peki siz ceza veriyor musunuz böyle durumlarda?
Bazen veriyorum. Evet.
Ne tip cezalar veriyorsunuz?
Sesimi yükseltiyorum.
Bağırıyorum, azarlıyorum.
Siz sesinizi yükselttiğinizde, çocuğunuzu azarladığınızda, çocuğunuz da şöyle düşünmüyor. Hmm, evet ya, bak ne kadar yazık, ne kadar sinirlendi bu adamcağız. Ben gideyim de hemen ödevimi yapayım diye düşünmüyor. Ya da şunu demiyor. Ya çok sinirlendirdim ben babamı, yalan söyledim, çok yanlış bir davranış yaptım. Bundan sonra dürüst olacağım, babacığımı asla sinirlendirmeyeceğim diye düşünmüyor çocuk. Tam tersi neyi düşünüyor biliyor musunuz? Başka ne söyleyebilirim de babamı yatıştırabilirim diye düşünüyor. Yani sizi geçiştirmenin, sizi sakinleştirmenin bir yolunu arıyor. Ve bu yolu ararken yeniden yalana sapabiliyor. Oysa ki ben çocuğum benimle dürüst iletişim kursun, açık iletişim kursun istiyorum. Ama ben çocuğuma bağırdığımda, rencide edici cümleler, kelimeler sarf ettiğimde işte o zaman çocuğum daha büyük yalanlara başvurabiliyor. Bu nedenle lütfen sesimizin tınısına, kelimelerimizin anlamlarına dikkat edelim. Çocuğumuz bize yalan söylese bile ve bunu fark etsek bile sakinliğimizi korumaya çalışalım.
Saniye hocam, Kadir bazen çok katı kurallar koyuyor. O yüzden yalan söylüyor olabileceğini düşünüyorum.
Aslında Zehra Hanım, bakın sorunuzun içerisinde cevabınız var. Çocuklara kendi sınırları çerçevesinde, kendi gelişim düzeyleri çerçevesinde, kendi yetkinlikleri çerçevesinde kurallar koymamız lazım. Ve gerçekçi kurallar koymamız lazım. Eğer benim kuralım gerçekçi olmazsa çocuğum yalana başvurabilir. Gerçekçi kural derken neyi kastediyorum? Bir hafta boyunca telefon yok, tablet yok, televizyon yok dediniz. Şimdi bu mantıklı bir kural mı? on bir yaşındaki çocuğunuz bir hafta boyunca teknolojiden uzak durabilir mi? on bir yaşındaki çocuğunuzu bir köşeye koyalım. Siz bir hafta boyunca teknolojiden uzak durabilir misiniz? Elbette ki hayır. Çocuğumuzu böyle tehdit ettiğimizde, çocuğumuza böyle sınırlar, kurallar koymaya çalıştığımızda işte çocuğumuz o zaman yalana başvuruyor. İşte burada aslında çocuk ödevi neden yapması gerektiğinin farkında değil. Burada çocuk cezadan kaçmak istedi. Burada çocuk televizyona ulaşmak istedi. Onun amacı ben bu ödevi yapayım, bir şeyler öğreneyim, kendimi geliştireyim, sınavlarımdan yüksek notlar alayım değil. Çocuğumuzun yaşına uygun sınırlar çerçevesinde kurallar koymamız lazım. Aksi takdirde çocuğumuz yalana başvurabilir. Ve bu kuralları lütfen cezayla karıştırmayalım.
Hiç ceza vermeyelim mi yani Saniye Hanım?
Hmm, Kadir Bey, Çocuklar cezayla hiçbir şey öğrenmezler ve tam tersi ceza onlara kendilerini kötü hissettirir. Cezadan kaçmak için bir davranışta bulunurlar ve cezadan kaçmak için yalana başvurabilirler. on bir yaşındaki çocuğum kendisini kanıtlamak için, annesinden babasından korktuğu için onlar onu cezalandıracak diye bir davranışı gerçekleştirebilir ve bu davranışı gerçekleştirirken küçük büyük yalanlara başvurabilir. O nedenle ceza benim sorunumu çözmez. Ceza yerine çocukla açık iletişim kurmam lazım. Neden çocuğun daha az televizyon izlemesini istiyorum? Neden ben çocuğumun ödevini yapmasını istiyorum? Ödevini yapmasını istiyorum çünkü yeni bir şeyler öğrenmesini istiyorum. Ödevini yaptığı zaman hem gelişim kaydedecek hem yeni şeyler öğrenecek. Ama ödevini yapmazsa hem başarısız olacak hem de yeni öğrenmelerden eksik kalacak. Bunu bu şekilde açıklamak yerine ödevini yapmazsan televizyon izlemezsin dediğimde ne yapmış oluyorum? Çocuğu bir yalana sevk ediyorum. Çünkü çocuk neden ödevini yapması gerektiğinin farkında değil. Ödevi bir zorunluluk olarak görüyor ve dolayısıyla ödevden kaçmak istiyor. Ödevden kaçmak için de en kestirme yola sapıyor. Nedir bu en kestirme yol? Yaptım der geçerim diyor. Hemen çala kalem bir şey yapıyor. Ödevini yaptın mı? Yaptım. Tamam o zaman televizyon izleyebilirsiniz diye çocuğa karşılık veriyorsunuz. Ödev ve televizyonu, ödev ve teknolojiyi karşı karşıya getirmeyin. Bunlar birbirinin karşılığı, birbirinin ödülü, birbirinin cezası olmasın. Çocuğun eğer günlük teknoloji kullanım süresi bir buçuk saatse ödevini yapsın ya da yapmasın. Çocuk o bir buçuk saati kullansın. Aksi takdirde çocuğu tehdit etmiş oluyoruz ve çocuk bu tehditle kendisini iyi hissetmiyor ve işte o zaman yanlış yollara ne yapıyor? Sapabiliyor. Ödül ve ceza çocuğa doğru davranışı asla ve asla öğretmez. O yüzden çocuğumuzun dürüst olmasını istiyorsak, her koşulda bize güvenmesini istiyorsak lütfen cezadan kaçalım.
Peki yalanını anladığımızda ona belli etmeli miyiz yoksa anlamamış gibi davranmak mı daha doğrudur?
Zehra Hanım, çok güzel bir soru sordunuz. Çünkü bazen anneler babalar çocuğun yalan söylediğini fark ediyorlar ama diyorlar ki geçer ya, fark ettirmeyeyim ben bunu, anlamamış gibi yapayım, kendisini kötü hissetmesin diye düşünebiliyorlar. Ama işin içinde bir kandırma söz konusu. Eğer ben çocuğun yalanını anladıysam ve onu görmezden gelirsem, anlamamış gibi yaparsam o zaman ikinci bir yalanın kapısını aralayabilir çocuk. En azından bu konuda şansını deneyebilir. O nedenle ben çocuğumu yargılamadan, kınamadan, cezalandırmadan, sesimi yükseltmeden, ona karşı kötü konuşmadan bu yalanı fark ettiğimi ona hissettirmeliyim. Bir düşün bakalım istersen. Belki olay tam olarak böyle olmamıştır.
Bir tekrar kontrol et istersen, belki ödevin tamamlanmamıştır. Bir tekrar git bak istersen, belki dediğin gibi oraya konmamıştır gibi cümlelerle aslında farkındayım mesajını çocuğa vermiş oluyoruz. Aksi takdirde görmezden gelmek, az önce de söylediğim gibi farklı yalanın kapısını ne yapabilir? Aralayabilir.
Hocam, dikkat etmemiz ya da yapmamız gereken daha neler var bize söyleyebileceğiniz? Çok kritik konular ve hata yapmak istemiyoruz açıkçası.
Çok teşekkür ederim Zehra Hanım. Böyle düşünmeniz beni çok mutlu etti gerçekten. Ebeveynliğin birinci kuralı model olmaktır diyoruz hep. Yalan konusunda da model olmak çok önemli. Elbette ki yalan söyleyerek model olmayacağız. Dürüstlüğümüzle model olacağız. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Hocam biz zaten çocuğa hiç yalan söylemiyoruz ki. Biz zaten son derece dürüstüz. Kişisel ilişkilerinizi bir gözlemleyin. Pembe yalanlarınız var mı hayatınızda? Örneğin telefonla konuşuyorsunuz. Aa evet, ben de seninle birlikte olmayı çok isterim. Evet, umarım en kısa zamanda görüşürüz deyip telefonu kapattınız, yerine koydunuz ve dediniz ki ay hiç haz etmiyorum, gene aradı ya, aman neyse dediniz. Şimdi siz yalan söylemediniz mi? Söylediniz. Çocuğunuz bu davranışı gördü mü? Gördü. Ya da diyelim ki telefon çaldı. Çocuğunuzun elindeydi, çocuğunuz açtı. Yok de, yok de. Lavaboda de, banyoda de, yok de. Bu sefer ne yaptınız? Çocuğa yalan söylemenin meşru olabileceği durumları gösterdiniz. Ama meşru muydu bu yalanı söylemek? Hayır değildi. Bu da bir yalandı. Pembeydi, maviydi. Rengini bilemem. Ama çocuğu orada yalan söylemeye teşvik ettiniz ve böyle durumlarda yalan söylenebileceğini gösterdiniz. Ama unutmayın, evimiz bir dört duvar olabilir. Ama o dört duvarın içindeki hayatı canlandıran, o çocuğa temel ahlaki kuralları, toplumsal değer yargılarını, sevmeyi, sevilmeyi öğreten kimiz? Biziz. O yüzden önce biz dürüst olacağız, önce biz doğru modeller olacağız. Daha sonrasında çocuğumuz yalan söylüyorsa bir durup düşüneceğiz. Nerede bir hata var? Ben mi olumsuz modelim? Ben mi çocuğumu cezalandırıyorum? Benden korkuyor mu acaba? Acaba kendisini kanıtlamak mı istiyor? O yüzden mi yalan söylüyor? İzlediklerinde mi bir problem var? Acaba arkadaş çevresi mi onu bu yalanlara yönlendiriyor diye işte o zaman bunları sorgulamaya başlayacağım. Ama önce ben, önce anne babalar.
Teşekkür ederiz hocam. Yine çok aydınlattınız bizi. Bir de kötü sözler söylüyor. Küfür ediyor bazen.
Evet.
O konuyu da konuşsak.
Eh, maalesef ki çocuklar ergenliğe geçiş döneminde ve ergenlik döneminde küfredebiliyorlar, kötü sözler söyleyebiliyorlar. Peki neden bunu yapıyorlar? Bunu büyümenin bir işareti gibi görebiliyorlar.
Onları izledikleri, dinledikleri arkadaş çevresi yanlış yönlendirebiliyor. Çocuk şöyle düşünüyor, küfrederse söylediği şey dinlenirmiş gibi algılanıyor. Özellikle sosyal medyada ve video paylaşım sitelerinde çocukların yoğun olarak izledikleri siteleri incelediğimizde bu sitelerde yoğun olarak küfürlü konuşmaların yer aldığını, argo kelimelerin yer aldığını üzülerek gözlemliyoruz. Sadece video paylaşım siteleri ve sosyal medya kanallarında değil, kitaplarda da maalesef ki küfür içerikleri son derece yaygınlaştı. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bir, ne dedik? Model olma. Öncelikle ben dilimi düzelteceğim. Ben hiçbir şekilde argo ve küfür kullanmayacağım. Çocuğumu argo ve küfür içeren kelimelerle sevmeyeceğim. Çünkü bazen çocuğumu argo ve küfür içeren kelimelerle seviyorum ve bunu şefkatin göstergesi olarak kullanabiliyorum. Üç, çocuğumun izlediklerini, dinlediklerini ve okuduklarını kontrol altına alacağım. Eğer böyle kötü içerikler çocuğumun hayatındaysa bu içerikleri çocuğumun hayatından uzaklaştıracağım. Dördüncü ve belki de en zor olanı arkadaş çevresinin gözlemcisi olacağım. Ergen için arkadaş çevresi demek her şey demektir. Arkadaşları hakkında kötü bir şey söylensin istemez. Fakat olumsuz bir arkadaş çevresi varsa ya da kötü sözler söyleyen, argo sürekli dilinin bir parçası olmuş arkadaşları varsa belki onların aileleriyle görüşerek, belki okul yönetimiyle görüşerek, belki öğretmenle işbirliği yaparak bu sorunu çözmeye çalışacağım. Bu dört basamağı izleyerek küfürle baş etmeye çalışın lütfen.
Sağ olun Saniye Hocam, çok güzel bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim Zehra Hanım ama sizleri uğurlamadan önce son bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Çocuğumuz yalan söylemeye devam ediyorsa, ona doğru model olduk, onu cezalandırmadık, yargılamadık, kınamadık, arkadaş çevresine de baktık, hiçbir sorun yok. Ama çocuğum küçüklü büyüklü yalanlar söylemeye devam ediyorsa, iletişim şekli bu olduysa lütfen bir uzmandan destek alın. Oldu mu?
Tamam Saniye Hocam. Takip edeceğiz.
Teşekkür ederim Kadir Bey.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.